Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ittegav vellezîne hum muhsinûn. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettegû fitneten lâ tusîbennellezîne zalemû minkum khâssa. Ve'lemû ennallâhe şedîdül ikâb. Sadakallâhul azîm. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnnen nâse izâ ra'av zâlimen felem ye'hudû alâ yedeyhi evşeke en ya'ummehumullahu bi'iqâbi minh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, bugün fert, toplum ve insanlık olarak ağır bir imtihandan geçiyoruz. Hak, hukuk, ahlak, vicdan ve merhamet gibi insanı insan yapan değerler, işgalci zalimler ve destekçileri tarafından ayaklar altına alınmakta. Filistinli kardeşlerimiz yaklaşık bir asırdır kendi vatanlarında baskı, esaret ve zulüm altında yaşamaya mahkum edilmiştir. Bugün Gazze'de kadın, çocuk, yaşlı demeden dünyanın gözü önünde büyük bir soykırım gerçekleştirilmektedir. Aziz müminler, eşi görülmemiş bu soykırımı gerçekleştiren gözü dönmüş caniler, cesaretlerini ümmeti Muhammed'in suskunluğundan ve dağınıklığından almaktalar. Oysa yüce dinimiz İslam bizleri vahdete çağırmaktadır. Birlik olmaya, birlikte hareket etmeye davet etmektedir. Sadece dualarımızı değil, bilgimizi, gücümüzü, maddi ve manevi imkanlarımızı birleştirmemizi istemektedir. İstiklal şairimizin bu hususu ne de güzel ifade etmiştir.
Şu sözlerle: girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Ey insanlar! Yaşanan bu vahşet sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın ortak sorunudur. Dünyanın gözü önünde gerçekleştirilen cinayetlere seyirci kalmak, hatta destek olmak bütün insanlığın ayıbıdır. Zira kendilerini diğer insanlardan üstün tutan, yeryüzünü özel mülkleri gören zalimler sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın geleceğine kastetmektedirler. Ülkemiz, dinimiz, dilimiz, ırkımız ne olursa olsun böyle bir katliama karşı çıkmak insan olmanın gereğidir. Zulüm nerede işlenirse işlensin zalime dur demek insan olarak hepimizin mesuliyetidir. Çünkü zulme rıza göstermek de zulümdür. Kıymetli kardeşlerim, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmakta. İçinizden sadece zulmedenlere dokunmakla kalmayacak olan bir musibetten sakının ve bilin ki Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. İnsanlar zalimin zulmünü görür de ona engel olmazsa Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır. Bu ayet ve bu hadisten anlamalıyız ki masum canlara kıyan katillerin zulmüne karşı durmazsa ateş tüm dünyayı saracak. Kimse güvende olamayacaktır. Çocukların bombalar altındaki çığlıklarını duymazsa herkesin canı yanacaktır. Unutmayalım ki herkesin her zaman kötülüğe engel olmak için yapabileceği bir şey mutlaka vardır. Zulme engel, mazluma umut olmak için caydırıcı rol üstlenelim. Elimizle, dilimizle ve kalbimizle ne gerekiyorsa yapalım. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kim bir kötülük ve haksızlık görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Aziz Müslümanlar, kadın, erkek, genç, yaşlı, her birimiz dünyadaki tüm zulüm